Selam, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Size başka bir tarifle geldim. Ee, rezene aldım bugün pazardan, Ege'den. Ee, onun yemeğini yapacağım. Hem sizlere fikir olur, hem görmüş olursunuz. Her şeye o kadar faydası var ki e, gerçekten faydalı bir bitki. E, yapraklarını kurutup çay olarak içiliyor, aktarlarda satılıyormuş. E, bu köküyle yemek yapıyorlar. Ben de deneyeceğim. E, tohumlarıyla da baharat olarak kullanıyorlarmış. Ee, birçok şeye faydası var. Mide kasıntıları, mide ağrıları, bağışıklık sistemini güçlendirici, göze iyi, ağrıları kesme konusunda, e, bağırsak e, hızlandırma, bağırsakları düzenleme, uykuyu rahatlatma e, gibi birçok e, daha sayamadığım e, faydaları var. Vitamin, e, mineral deposu kendisi. E, size de göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle ben zeytinyağıyla yapacağım, organik. Yani bence böyle bir bitki alıyorsanız bence zeytinyağıyla yapmanız <laughs> gerekiyor. Ayçiçek falan ya da margarin asla kullanmayın. Şöyle bir tane havucum var. Şöyle bir tane de e, sapını aldım. Bunu da doğrayacağım ben arkadaşlar. Şöyle birkaç tane de yaprağını yıkadım, hazırladım. Bakın dereotuna benziyor. Siz de araştırabilirsiniz ya da kurutulmuşunu internetten ya da aktarlardan alabilirsiniz. Bu da canlısı, pazarlarınızda satılıyorsa. Bunu da yıkadım, biraz temizledim. Bu da kök kısmı. Bu maydanoz e, ailesinden geliyormuş bu bitki. Şöyle bir tane patatesim var arkadaşlar, hazırladım. İki tane de soğanım ve birkaç sarımsağım var. Doğradıkça size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi doğrama işlemimi de yaptım. Şöyle tenceremin içine doğradım arkadaşlar, bakın. Bu kök kısmı patates, havuç, sarımsak, soğan. Bir de aldığım pazarcı kadın, yani bunu toplayan kişi tavuk da katmamı söyledi. Şimdi bunları da böyle küp küp doğrayıp böyle sulu yemeğini yapacağım. Siz bunun içine bu şekilde doğrayıp sonra öğütüp çorbasını da yapabilirsiniz. Sebze çorbası gibi. Mercimek katıp işte sebzeli mercimek çorbası da yapabilirsiniz. Ben kaşıkla yenecek sulu yemek şeklinde yapacağım. O yüzden küçük küçük doğradım. Şimdi arkadaşlar tavuğu da bu şekilde küp küp doğradım.
Ee, baharatını da burada atayım. Bunu bu şekilde zeytinyağında biraz kızartıp sonra un ekleyeceğim. Sonra da suyunu ekleyeceğim. Bence e, böyle aromatik bir kokusu var. Şöyle üç e, şu küçük kaşıkla kaya tuzu koydum. E, kaya tuzu zararlı değil. Kaya tuzu kullanmanızı öneririm. E, kimyasal iyot tuzlardansa. Onu da tekrar edeyim. E, dediğim gibi e, ben aromatik bir kokusu var. Çok güzel bir şey olacak. Ee, eğer canlısını bulamıyorsanız, yaşadığınız bölgelerde satılmıyorsa, yetişmiyorsa, ben Ege'deyim. Ee, siz de kurutulmuş halini alıp çayını içebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Birçok tarif yapılabilir. Yapraklarını e, dereotu gibi zaten sarımsaklı yoğurtlu meze gibi yapabilirsiniz. E, portakal suyuyla salatasını da yapabilirsiniz, e, kök kısmıyla. E, inanılmaz faydalı. Dediğim gibi bağırsak, bağışıklık, e, kabızlık ve, ve bir sürü vitamin, mineral, A, K vitamini de var içinde. E, midenizi, gastritinizi düzeltiyormuş. Gözleri, e, göz kusurlarını, yani göz hastalıklarına iyi geliyormuş. E, sayamadığım daha birçok e, şey var arkadaşlar. Bu şekilde. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı, kanalımdaki diğer videolara bakmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.